Cabin crew, take a position.
Aa, upuzun yollar arkandayım, takip mesafesi Duyduğuma değil de gördüğüme inanayım demeye kalmadı.
Aramızda. Sırtımdan
Vurdun, vurdun, hiç acımadan ardımdan duydum, duydum ne işler dönmüş arkamdan.
Bir kere zıpla, iki kere zıpla, bıkmadın Allah Allah. Ben hadi neyse atlatırım da yerle bir ol sen inşallah. Bence sen öyle gün yüzü görme, o yılanı besle koynunda. Kusuruma bakma bizde de böyle, her şeye yok ki eyvallah.
Adeyo Allah deyo, adeyo Allah de, adeyo Allah deyo, adeyo Allah.
Allah Allah.